Burası İzmit direksiyon sınav güzergahındaki başlama noktamız Rimal. Adayımız hazır vaziyette, aracımız hazır vaziyette bekliyor. Sınav giriş belgesiyle kimlik yanında mı?
Evet.
Tamam, fotoğrafını çekip imzanı attırıyorlar giriş belgesine.
Evet.
Evet, başlıyoruz. Kaput bagajı açalım. Hangisinden başlarsan. Evet, bagajımızı açıyor. Evet, olması gerekenlere bakalım. Kiriko,
Triko, ilk yardım çantası, bijon anahtarı.
bijon anahtarı, 2 adet reflektör, yangın söndürme tüpü, halat, takoz. Yedek lastiğimiz alttadır bizim. Burası tamamdır. Ön tarafı açabilir misin? Ön tarafı açmak için şoför kabininde mandalımız var. Mandalımızı açtı. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Tırnağımız var. Tırnağımızı çekti ve motor kaputunu açtı. Evet, akünün yeri gösterir misin?
Akünün yeri
Sigortalarımızı gösterir misin?
burası.
Hidrolik yağımız nerede?
Bu taraf.
Motorumuz, motor yağ ölçüm çubuğumuz, yağ kapağımız, silecek cam suyumuz, radyatör soğutma suyumuz da burada.
Burası. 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 Burası.
Teşekkür ederiz. Tekerleklerin havalarını kontrol edip araca biniyoruz. Koltuk, ayna, kemer hazır vaziyete geliyoruz. Biz de o sıra arabaya biniyoruz. Evet, burada ses daha iyi. Koltuk, aynalar ve kemerini ayarlıyor.
Koltuk ayna.
Camı azıcık kapatır mısın? Ses çok şey yapmasın. Evet. Kemerini de taktı. Her şeyin tamam mı?
Evet.
Aracın içini anlatıyoruz. Önde monitörde, ekranda neler var?
Devir saati, hız, yakıt göstergesi. Burası yol bilgisayarı.
Güzel. Silecek kolumuz hangisidir?
Silecek kolu burası. Burası sinyal.
Çalışma, orası da sinyal. Çalışma şekilleri. Sinyali yakar mısın? Güzel.
Sol sinyal, sağ sinyal.
Güzel. Ayna ayarlarımızı nereden yapıyoruz?
Buradaki düğmeden.
Peki kaloriferimiz.
Burası.
Güzel. Vites kolumuzda vites kaç tane var?
5 ileri bir geri.
Pedallarımız hangileri hangileri?
Ortadaki fren, en sağdaki gaz, en soldaki de debriyaj.
Güzel. Bu da çok güzel.
El freni.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi güzergahımıza başlıyoruz. Biz de kemerimizi takalım. Böyle bir çekim yapıyorum. İzleyin. Dışarıdan yolu unutanlara şöyle kamerayı tutuyorum. Sinyal vererek kalkış yaptık. Yolu unutanlar olursa buradan izleyebilirler. YouTube'a atacağım. Rimal'den başladık. Dümdüz devam ediyoruz. Adayımız yolu bildiği için tarif etmiyorum. Sınava hazır vaziyette Yıldıray'ımız. Şöyle gözüküyor. Evet, dümdüz devam ediyoruz. Yahya Kaptan'a bu Kentsa sitesinden bir sağ dönüşümüz var. Oraya dikkat edip yavaşça dönüyoruz. Evet, Doğa Koleji'nin önünden sola doğru yavaşça dönüyoruz. Dönüşlerimiz çok yavaş olsun, savrulmadan yavaş yavaş, acelemiz yok. Güneşli bir gün. Maşallah diyelim havaya. Şubat ayındayız. Sonuna doğru. 2021 Şubat.
Yol gözüküyor değil mi? Sollamaya çalışıyor. Burada sollama çok kötü bir şey ama maalesef ki belediyenin bize şey yapması. Burada çok yavaşlıyoruz. Dur tabelası olduğu için hiç kimseyi şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz gerekirse. Evet. Gerekirse duracağız. Vites düşüreceğiz. Yavaşça dönüş yapacağız. Caminin önünden sola döndük. Hep Ankara tabelasını takip edebiliriz. Yardımcı olur. Evet, 262 Taurus. Oradan da ileriden sola dönüyoruz. Yaya geçidi ve bisiklet yolundan gelen var mı diye kontrol ediyoruz. Yavaşlıyoruz. Gerekirse vitesimizi ayarlıyoruz. Burada geniş dönmek daha iyi. Sağdan sağdan. Hem bu sağ şeritte önce bir hızlanıyoruz. Hızımızı artırıyoruz. Vitesimizi büyütüyoruz. Burada biraz hız yapmamız gerekiyor. Biraz daha hızlanabiliriz. Biraz daha hızlanabiliriz. Ta ki önümüzde ışıklar bölgesi var. Yanıp sönüyor, uyarıyor. Sağdan yeşilden geçenler olabilir. Önümüzdekiler birikebilir. Ona göre gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yaya olmadık yerden çaprazlama karşıya geçiyor. Köşe kullansa daha iyi olur değil mi? Evet, şimdi tekrar hızımızı artırabiliriz. Burası Sakıp Sabancı Caddesi. Bu aynı cadde üzerine yerdeki oklar da aynı söylüyor. Karşıdan viraj alacağız. Aynı cadde üzerinde kıvrılacağız. Bizim sağ dönüşümüz yok zaten.
En dıştan geniş geniş ve yavaşça. Burada da uyarı işaretleri var. Dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi kimse kimseye yol vermiyor. Mecburen yolu böyle almak zorunda kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, aynı cadde üzerinde devam ediyoruz. Şimdi caddeden sola Ali Kahya bölgesine ayrılacağız. Tabelamız belli. Karşıdan gelen araçları hesaplayacağız. Kavşaklara gelirken herkesin yavaşlaması lazım. Maalesef ki herkes daha da hızlanıyor. Ben geçeceğim yapıyor. Maalesef. Evet, ilk görev bölgemize ulaştık. İlk görevimiz 25 metre geri gelmek. Sağdan gidebilirsin Yıldıray. Araçlar geçsin. Sağda en ileride durup geri geri başlayalım. Olur. Duruşumuzda sağ sinyal vermeliyiz. Evet, çizgiye tekerleğimiz yakın şekilde. Dibinden dibinden şimdi geri geri başlayacağız. Burada yanda dubalar olacaktır. Bu dubalardan hesap ede ede bir dubada durup gerideki öteki dubaya sağ aynayı böyle bakarak geniş açıdan görebiliriz. Yavaş yavaş gel Yıldıray. Çizginin dibinden gelirsek sağ aynaya baktığımızda arkadan gelenleri daha net görebiliriz. Kaldırıma yaklaşırsak görüş olmaz. Görüş azalır. Tamam, yeterli. Dümdüz geldik. Arka tarafa sola hiç çıkmadık. Kaldırıma da fazla yaklaşmadan 25 metre yaptık. Şimdi kalkışımızı sol sinyal verip kalkıyoruz. Önümüz boş ise dümdüz hareket ediyoruz. Önümüz dolu ise orta şeride de geçebiliriz. Arkayı kontrol ederek tabii. İlk görevimizi tamamladık. Şimdi ikinci görevimize gidiyoruz. Bunların hepsinin bölgelerinde yapıyoruz. Hep aynı yerlerde.
Bazı yerlerde önümüz düzse hızımızı artırabiliriz. Önümüz boşsa, değil mi? Gelir. Sınav süremiz 35 dakika. Evet, trafikten dolayı artabilir bu zaman ama kendimizden dolayı artmasın. Bazı yerlerde arka trafiği kontrol edeceğiz. Çok yavaş gitmek de iyi olmuyor. İkinci görev bölgemize ulaştık. Burada emniyet şeridini kontrol ediyoruz sağ aynadan, sağ taraf boşsa geçiyoruz. 30 kilometre civarında altında giderken belirlenmiş alana giriyoruz ve önümüze bir çocuk atlamışçasına debriyaj frenle ani frenimizi yapıyoruz. Evet. Arkayı da kontrol ederekten yaptık. İşimiz bitti. Görev tamamdır. Kalkışımızı yapıyoruz. Hızımızı artırıyoruz. Şimdi emniyet şeridinden normal yola çıkışımızı sinyalle yaptık. Ve ani frenden sonra hemen burada tümsekten sonra sağa dönüşümüz, Kavanyum sitesine girişimiz var. Sağları dar, solları ise geniş tutuyoruz. Evet, Kavanyum sitesine geldik. Bu yolda da hız artırılabilir. Önümüz müsaitse hızımızı artırıp viteste büyütebiliriz. Burada sarı tarafa yakın şeritte gitmekte fayda var. Hızımızı artırabiliriz. Biraz daha artıralım. İki şerit gidiş olduğu için 50 hız kilometre burada, 30 değil hız sınırı. 30 dönüş anlarında dönüş yapacaklara çıkacak olan varsa 30 tabelası yani hız sınırı değil, üstünü anlatıyor. Üstündeki ifadesini anlatıyor. Şimdi park alanı var bu yolun en sonunda. Biz boş bulup ön taraflara yapacağız. İsteyen sağ şeride geçer. İsteyen sağ şeride geçer, sıraya girer. Ama biz sıra varmışçasına en yavaşımızdan direkt dörtlü yakarak önlerde yer bulup önlere yapacağız. Çok yavaşlayalım.
Şimdi bir tane çıkıyor. İster ona yap, ister öteye. Evet, çıkan bir yer bulduk. Güzelce ve yavaşça ayarımızı yapıyoruz. Evet, parkta önce güzel ayarlamak, güzel durmak çok önemli. Arkamızı birinci dubaya ayarladıktan sonra şimdi geriye geriye parkımıza başlıyoruz. Burada dikkat ederek çok yavaş ve dubaları baz alarak yapıyoruz. Arkamızda da iki duba var. Onları hedefledik. Ayarımızı yapıyoruz. Şimdi ön tarafı da sokmaya başlıyoruz. Sağ aynamızdan kaldırımı kontrol ederek gelebiliriz. Ön taraf çok güzel kurtardı. Arka tarafı da kontrol ediyoruz. Arkaya yanaştık. Paralelliği yakaladık ve yakın olacağız. Kaldırıma değmeden. Eğer beğenmediysek bir ileri bir geri hakkımız var. Hocalar burada inip tekrar biniyorlar. Biz tekrar çıkıyoruz. Çıkarken çok dikkatli, orta şeride geçecek şekilde baka baka geçiyoruz. Dikkat edelim. Bunların burunları çıkabilir. Korna çalmıyoruz. Gerekirse sarının da soluna geçiyoruz. Yani şeritte durmak birinci kuralımız değil. Birinci kuralımız kaçmak. Park yapanlar burunları dışarı çıkabilir. Değil mi Yıldıray? Diğer adaylardan, diğer sürücü adaylarından korkuyoruz. Çünkü her an her şey olabilir. Parkımızı başarıyla tamamladık. Güzergaha devam ediyoruz. Kavanyum sitesinden tekrar arka tarafındaki sokaktan dolaşıp çıkışa doğru gidiyoruz. Bir sokak geriden girdik, güzel yoldan geçtik, parkımızı yaptık. Kavanyum'un diğer sokağından da dümdüz gidip çıkış yapacağız. Bu sokak tek şeritli, o yüzden hız kuralı 30'dur ve bol bol tümsek var. Kavşağı da çok, park etmiş arabalar da çok, İnsan da çok. 5 adet tümsek var, kasis var. Burada hızımız 30 civarında gidiyoruz. Kasislerden hep yavaş geçiyoruz. Dikkat ediyoruz.
Evet, yolcu alıyor. Yavaş gidersek o şimdi kalkar. Evet, buradan çıkıyoruz. Tekrar Ali Kahya merkez bölgesine, sağ tarafa. Evet, dur tabelası olduğu için ne yapıyoruz? Ana yoldan geçenleri kontrol ediyoruz. Sağ dönüşleri dardan başladık. İhtiyacımız kadar direksiyon çevirmesi yapıyoruz. Fazlası olmayacak, azı da olmayacak. Ali Kahya merkez bölgesine, otoban köprüsünün altına doğru ilerliyoruz. Buradan ise stadyum bölgesine, Hyundai fabrikasına doğru, organize sanayiye doğru sağdan bir devam edeceğiz. Kontrol. Evet. Burada da bir düzlük var. Önümüzde serbest ise hızımızı artırıyoruz. Evet, iki adet tatlı tümseğimiz var. Hafif yavaşladık. Duruma göre önümüz serbest. Devam ediyoruz.
Evet, Hyundai tabelası ışığın saatin oradan stadyuma sol tarafa dönüşümüz var. Evet, burada da çok yavaşlıyoruz. Hem soldan hem sağdan araçlar gelebiliyor. Gördüğünüz gibi yavaşça dikkatli şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, geniş ve yavaş döndük. Tekrar mümkünse hızımızı artırabiliriz. Evet, Kocaeli Spor'umuzun stadyumu İnşallah tekrar taraftarlara açılır. Hastalık, hastalık, pandemi biter. Değil mi?